Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Evet sevgili dostlar, yeni programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. on altı Ocak Perşembe iddaa tahminleriyle karşınızdayım. Bugün sizlere üç karşılaşma seçtim. Birbirinden güzel üç mücadele izleyebileceğimiz, keyif alabileceğimiz karşılaşmalar. Tabii öncesinde kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Özellikle Instagram hesabımızda hemen hemen her gün sizlere Reels videosu olarak ücretsiz bir şekilde tahminlerimizi orada paylaşıyoruz sevgili dostlar. Katıl butonu ayrıcalıklarından faydalanmak isteyen sevgili dostlarımıza abone ol tuşunun yanında katıl var. Katıla tıklayıp istediğiniz paketi seçebilirsiniz. Bugün sizlere şöyle bir video hazırlamak istedim. Şimdi para verip de alabileceğiniz bir video olacak bu arkadaşlar. Şöyle ki e, içeriği nereden bakarsanız bakın, iddiasını da ediyorum arkadaşlar. Gidin bütün iddaa kanallarına bakın, YouTube kanallarına. Vereceğim içerik en azı minimum minimum iki buçuk üç bin liradan başlıyor. O şekilde veriyorlar sevgili dostlar. Ben size burada ücretsiz bir şekilde paylaşacağım. Ama bir beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca nokta da olursa emeğe saygı olarak bir yorum bırakırsanız sevgili dostlar çok teşekkür ederim şimdiden. Şöyle ki içeriğimiz, hemen kısaca bir bahsedeyim sizlere. Ee, günün yurt dışı rol kuponunu vereceğim. Yurt dışında oynayan dostlarımıza, bizi izleyen dostlarımız yurt dışında biraz daha garantiye gitme şeklinde. Bir adet de yurt içi kasa katlama maçımız olacak. Bakın kasa katlama maçımız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yani atıyorum iddiadan zaten kazanmak çok zor. Bunun herkes farkında. En azından ya ufak ufak oynayalım, keyifli oynayalım. Şansımızı deneyelim varsa. En azından kaybettiğimizde üzülmeyelim. Ben bunu istiyorum arkadaşlar. Herkesin kazanmasını istiyorum. Ama tabii ki de bu çok zor. Hatta neredeyse imkansız iddiadan kazanmak. İddaa kurumu öyle bir şey ki hayır kurumu gibi değil yani. Bol keseden para dağıtmıyor sizlere. Bizlere daha doğrusu. O yüzden çok zor. Bakın son iki üç aydan beridir neredeyse inanılmaz derecede sürpriz biten maçlar oluyor sevgili dostlar. Ciddi bir şekilde hem de. Bakın ya. Evet gidiyoruz. Oralara üye oluyorsunuz, buraya üye oluyorsunuz vesaire vesaire. Evet, ne yapıyorsunuz? İşte param üç beş kuruşumu katlayayım da şöyle yapayım böyle yapayım. Herkes bunun derdinde. Günümüz ekonomisinde değil mi? Yani bu bir gerçek. Tamam, bir şey yapacaksak o zaman ben de dedim ki şöyle bir içerik yapayım. Ücretsiz olsun. Herkes faydalansın. Millet bunu tonlarca para ödüyor.
Gerçekten. üç bin liralar, üç buçuk bin liralar. Nereye bakın? Bütün iddiacıların şeylerine, katıl butonlarına bakın arkadaşlar. Kimisi bir buçuk çekiyor. Bir buçuk çekenler de var. İki buçuk çeken, üç buçuk çekenler de var. Var da var. Şöyle beş bin misli önerdik. Böyle on bin misli önerdik. Şöyle iki bin misli. Yok böyle üç bin misli. Geçin arkadaşlar bunları. Öneriyorlar. Tamam öneriyorlar da. Diyelim oynadınız. iki bin lira, üç bin lira, on bin lira, beş bin lira neyse bastınız. Kaybettik mi ne olacak? Kim geri getirecek arkadaşlar o parayı? Vereceğim maçlarda da öyle uçuk basmayın arkadaşlar. Abartı basmayın. Herkesin kendi bütçesi olsun. Atıyorum bin lira, şimdi e, atıyorum X arkadaşımız. Ya da kendi üzerimden bir örnek vereyim. Benim diyelim atıyorum bin liralık bir kasam var. Ben bunu bölerim abi. yüz lira bölerim ya da iki yüz lirayı bölerim. Bir kupona basarım yüz lira ya da iki yüz lira. Ama kaybettim mi? En azından bir telafi etme amacı olur elimde. Değil mi? Yani en azından hepsini birden basmayız. Bugün bastık diyelim yüz lira ya da iki yüz lira. Atıyorum örnek. Vereceğim kupona. iki yüz lira bastık. bin liradan çık sekiz yüz lira kalır. Kaybetti. Değil mi? Ama sekiz yüz liram var sonuçta. Onu telafi etme bir sonraki gün telafi, telafi etme şansımız var. Küçük küçük oynayalım. Ha, en azından ne olur? Ay bazına baktığımızda ben elimden geldiğince e, bu içeriği devam ettireceğim arkadaşlar. Bu içeriği devam ettireceğim. E, fırsat buldukça. Elimizden geldiğince bir şekilde kazanmaya çalışırız. Mesela atıyorum ay bazına baktığımızda iki bin lira, üç bin lira ya da dört bin lira evin mutfak masrafını karşılarız. Elektrik, su, doğalgaz. Misal bunları karşıladık mı zaten yeter bize. Fazlasında gözümüz olmasın. Ne diyorum ben? Aza tamah etmeyen çoğu asla bulamaz. Arkadaşlar bu bir gerçek. Dediğim gibi iddaa hayır kurumu değil. Kimseye bol keseden dağıtmaz. Neyse lafı fazla uzatmayalım. Geçelim ilk mücadelemize. İspanya Kral Kupası son on altı turu. Atletik Bilbao Osasuna mücadelesi. Şimdi arkadaşlar burada tamam Kral Kupası vesaire, yani Atletik Bilbao rotasyonlu kadroyla da çıkabilir. En az üç tane rotasyon bekliyorum ben bu arada Atletik Bilbao'dan. Ama Osasuna'ya baktığımızda gerçekten son mücadelelerinde deplasmanlarda özellikle kaybetmemeye oynayan bir takım. Osasuna. Daha kapalı bir futbol oynayan bir takım. Ama şöyle bir şey gerçek var. Ee, rakip Atletik Bilbao ve San Mames'te gerçekten çok iyi bir futbol oynayan, çok iyi bir futbol anlayışı olan bir takım. Atletik Bilbao. Seyir zevki gerçekten çok iyi olan bir takımlardan bir tanesi. Ve dediğim gibi San Mames'te Osasuna'nın işi çok zor. Atletik Bilbao her ne kadar rotasyona giderse gitsin tabii ki de maçın büyük bir favorisi. Dolayısıyla taraftarı önünde, o coşkulu taraftarı önünde. Ben Atletik Bilbao'nun taraftarını da çok beğeniyorum bu arada.
Bizim buradaki tercihimiz ne olacak? Bahsedeceğim tercih yurt dışı rol kuponumuzun ilk mücadelesi bu arada. Onu da buradan söyleyeyim. Bir buçuk üst. Ben bu tercihe gittim. Normal iddaa sitesinde bir yirmi, bir yirmi beşleri var. Yurt dışında bilmiyorum. Oradan e, yurt dışında yaşayan dostlarımız lütfen yorumlara yazarsa sevinirim. Öğrenmiş oluruz. İlk mücadelemiz bu. Bir buçuk üst. Her ne kadar rotasyona giderse gitsin Athletic Bilbao taraftarı önünde minimum, minimum bir gol bekliyorum. Osasuna e, şöyle söyleyeyim aslında. Athletic Bilbao çok hızlı çıkmaya çalışacaktır. Kanat hücumlarını, kanat organizasyonuyla beraber hızlı çıkacaktır. Ama Osasuna'nın şöyle bir önemli önemli bir avantajı var burada. Geride beklemeyi seviyor. Kaptığı toplarla kontratağa çıkıp gerçekten işi bitirebiliyor. O yüzden diyorum bir buçuk üst. Yani Osasuna burada gol bulabilir arkadaşlar. Zor da gözükse golü bulabilir. Tercihim bu. Bir buçuk üst. Yurt dışı rol kuponumuzun bir diğer mücadelesi Ipswich Town Brighton Albion mücadelesi olacak. Ee, burada Portman Road'da oynanacak mücadelede baktığımızda tabii ki de Brighton özellikle son karşılaşmalarında aşırı derecede bir beraberliği oynayan bir takım arkadaşlar. Son altı karşılaşmasının beşini beraberlik, bir tanesi de mağlubiyet. Kendi sahasında Crystal Palace'a yenilmişti. Onun haricinde bir mağlubiyet yok. Ama beraberlikleri gollü beraberlik oluyor bu arada. Oyundan kopmayan, disiplinini bırakmayan bir Brighton var. Sevdiğim takımlardan bir tanesi. Ipswich'e baktığımızda son iki mücadelesini son iki mücadelesinde dört puan almayı başardı. Chelsea kendi sahasında iki sıfır mağlup etti ve Fulham'la iki iki berabere kaldı arkadaşlar. Yani bir açılma var Ipswich'te. Ya biz ne yapacağız arkadaşlar? Biz hangi tercihe gideceğiz? Onu da söyleyeyim size. Bri- ben Brighton'ın bu mücadelede deplasmanda Portman Town, e, stadın ismini de söyleyemedim pardon. Portman Road'da oynanacak mücadelede ben kaybedeceğini düşünmüyorum. Zor bir mücadele. Bakın Ipswich en azından bir yükselişe geçti ama zor bir mücadele olmasına rağmen Brighton'ın ben bu mücadelede kaybedeceğini düşünmüyorum. sıfır iki çifte şans diyorum. Oranını bilmiyorum. Yurt dışında bir on beş mi, bir yirmi mi? Artık o civarlarda vardır diye tahmin ediyorum. Normal iddiada zaten geneli bir altmış beş bir yetmiş bandında. Evet, yani e, yurt dışı rol kuponumuz bu şekildeydi. E, toplam oranına baktığımızda e, minimum bir altmış bir yetmiş vardır. Artık iki yüz lira mı basarsınız, yüz lira mı basarsınız orası size kalmış bir şey ama çok yüksek basmayın arkadaşlar. Lütfen basmayın. Bu iddaa gerçekten insanı sömürür. Ve kumar bağımlısı olmayalım lütfen.
Kendimizi üzmeyecek şekilde bahis yapalım. Yani kumar oynayan e, bahis, bahisçi imamın da dediği gibi, ona da buradan selamlar olsun. Kumar oynamayalım, bahis alalım. Yani söyleyeceğim bu. Evet, günün yurt içi kasa katlama maçımız Manchester United Southampton. Southampton'da gerçekten işler çok kötü. Çok kötü ilerliyor arkadaşlar. İnanılmaz derecede. Zaten baktığımızda en sonki galibiyeti Everton'a karşı olmuş. O da on birinci ayın ikisinde. iki bin yirmi dörtte. Kendisi aslında bir sıfır yenmiş. Onun haricinde oho, saymakla bitmeyen mağlubiyetler. Yani işleri çok zor. Ya bir yerlerde toparlanabilir mi? Zor gibi gözüküyor. Zaten artık bence futbolcular kafasında bu ligi bitirdiler. Yönetim de o şekilde olduğunu düşünüyorum. Kafasında bu ligi bitirdi. Ee, senenin artık İngiltere Championship'in kadrosunu vesairesini onu düşünmeye başlamışlardır bence. E, United'a baktığımızda United'da da durumlar bir benzer yani arkadaşlar. Son dört resmi karşılaşmada, karşılaşmada Premier Lig'de üç mağlubiyet bir beraberlik aldı. Son beraberliği Liverpool'a karşı iki ikilikti. Ha ne oldu? United <clears throat> Arsenal deplasmanına çıkmıştı biliyorsunuz değil mi? Hafta sonu. F A Cup'ta. Altay'ın da devleştiği bir mücadele oldu. Kesebilir mi acaba Onana'yı? Değil mi? Kaleciyi kesebilir mi Altay? Belli de olmaz. Belki Ruben Amorim yani bu maçta bir değişikliğe gitmeye çalışır. Çünkü Altay gerçekten çok üst düzey bir maç çıkardı Arsenal mücadelesinde. Artık United'ın bir yerde toparlanması gerekiyor. Bence o maç bu maç patlama yapabilir arkadaşlar United Southampton'a. Değil mi? Old Trafford'da patlama yapabilir. İlk yarıdan patlama yapacağını ben düşünüyorum. O yüzden etlisine sütlüsüne bulaşmak istemedim. Bu mücadeleyi ilk yarı bir dedim arkadaşlar. bir altmış dört oranı var. İddaa nokta com'da artık hangi bayiden oynuyorsunuz bilmiyorum. Nesine mi, tutturma, oley mi, misli mi, iddaa nokta com mu? Ben oradan oynuyorum. İddaa nokta com'dan. İlk yarı bir dedim. bir altmış dörtlük. bir altmış dörtlük bir oranı var. Bence çok iyi gayet. Yani kasa katlama kuponumuz da bu olsun sevgili dostlar. Sizlere hazırlamış olduğum karşılaşmalar bu şekildeydi. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınız, e, yorumlara da desteklerinizi bekliyoruz sevgili dostlar. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızı da muhakkak ama muhakkak takip edin ki orada günlük Reels videolarını atıyoruz sevgili dostlar Instagram adresimizde. Ee, söyleyeceklerim bu kadar da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Şans yanınızda olsun. Bye bye amigos.